Şimdi sermaye ve emek e, ünitesiyle ilgili soru çözümüne başlayacağız. Sanayi inkılabı özellikle bizim sorularımızdan olacak, etkili olacak arkadaşlar. Çünkü daha çok sanayi inkılabı ile ilgili soru var bu testte. Şimdi bir de diyor ki sanayi inkılabı ve makineleşme ile aşağıdaki, aşağıdaki doğal kaynaklardan hangisine olan ihtiyaç artmıştır? Toprak, ağaç, kömür, su, hava. Bir kere sanayi inkılabının ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Fabrika, fabrikalaşma olduğunu biliyoruz. Burada ya üretecek, hani e, işleyecek ham maddeye ihtiyacınız olur ya da bunu işleyebilecek neye ihtiyacınız olur? Enerji kaynağına ihtiyacınız olur. Burada da bizim enerji kaynağımız ne oluyor? Kömür oluyor. O yüzden cevabımız nedir? Ceyhan olacak burada. Basit bir soru. Yani ham maddeyi işleyebilecek neye ihtiyacım var arkadaşlar benim? Ee, enerji kaynağına ihtiyacım var. Bazen demir olur, bazen kömür olur. Bu da değişebilir. Şimdi burada ikide başlangıçta küçük atölyelerde yapılan üretim mahalli ihtiyaçlara cevap vermek amacıyla gerçekleştirilirken bin sekiz yüz sonlarında fabrikasyon üretimine geçilmiştir diyor. Ev eşyaları, silah sanayi, tekstil, tekstil sanayi ve gündelik tüketim malzemeleri gibi alanlarda yerel ihtiyaçların, hatta kısa süre sonra da ülke ihtiyaçlarının üzerinde üretim başlamıştır diyor. Burada küçük çaplı biraz böyle değişiklikten bahsediyor. Önce işte mahallenizi sadece küçük bir alanı yetebilecek kadar üretim yapıyorsunuz. Sonra biraz daha açılıyorsunuz. Bunu söylüyor. Şimdi bu durumun aşağıdakilerden hangisinin artmasına neden olduğu savunulabilir diyor. Artması diyor arkadaşlar. Küçük atölyeler, el tezgahları, topra- toprağa bağlılık, tarım alanlarında çalışan sayı ve uluslararası ticaret. Şimdi küçük atölyeler azalır. Neden? Çünkü fabrikayla baş edemeyeceği için ne yapacaktır? E, kapatılacaktır. El tezgahları da yine ona bağlı olarak azaltılacak. Toprağa bağlılık azaltılmış olur. Çünkü artık sanayileşme olduğunu görüyoruz. Daha sonra toprak tarım alanında çalışan sayı da doğal olarak azalacak. Bu sayının bir kısmı sanayiye yönelecek. Ama uluslararası ticaret ne yapar? Artar. Bakın burada şu cümleden bunu çıkartabileceğiz. Diyor ki kısa sürede diyor ülke ihtiyaçlarının üzerinde üretim. Eğer ülke ihtiyaçlarını hani aşarsa üretimin, bunu ne yapmak isteyeceksindir? Satmak isteyeceksindir. Bu da ticareti beraberinde getirecek. O zaman cevabımız ne oluyor? Edirne olmuş oluyor. Zaten uluslararası ticaretin geliştiğini söyleyebiliriz sanayiyle beraber. Ya e, sömürgecilik de tabii ki daha da fazla artıyor, kapitalistlik. Çünkü kendi ülkenizde yeterli olmayan ham maddeyi daha düşük devletlerden, daha böyle güçsüz devletlerden kazanmaya çalışıyorsunuz. Doğal olarak hem ticaret hem kapitalist sistem, sömürgecilik daha da fazla artmış oluyor. Şimdi üçü de diyor ki sanayi inkılabı ile ortaya çıkan fabrikalarda üretimi artırmak için çok insan çalıştırmak ve ucuz e, mamulü piyasa, piyasaya sürmek için işçi ve ham maddeye daha az ücret ödemek temel politikalar, politikalar olmuştur. Şimdi bu politikalar sonucunda durumlarından hangileri ortaya çıktığı savunulabilir diyor.
Bir de diyor ki işçilerin sağlıksız koşullarda yaşaması. Bu olabilir. Zaten beraberinde işçi sınıfını, hani işçi problemlerini ortaya çıkartacak. İşçi hakları sorunlarının bir e, sorunlarının ortaya çıkması diyor. Bu da aynı cümle zaten. E, bu durum hem toplumsal hem de siyasi karışıklık ve karmaşaya neden olur mu? Evet. İşçi sınıfı da isyan edecek doğal olarak, ihtilal gerçekleştirecek. Bu ihtilaller de daha sonra neye neden olacak? Yönetim şeklinin değiştirilmesine, yönetimin değiştirilmesine, yani siyasi olaylara da etki etmiş olacak. Şimdi ihtilallere baktığınızda, özellikle Rus ihtilallerine falan baktığınızda daha çok alt tabakanın, yani işçi sınıfının çıkardığını biliriz, biliyoruz. O yüzden bu hem toplumsal hem de siyasi problemleri beraberinde ne yapacaktır? Getirecektir. Devrim, ihtilal olması zaten siyasi karışıklık demek. Bir isyan çıkması da toplumsal karışıklık demektir. Bunlar birbirini etkiler. Şimdi Osmanlı aşağıdakilerden hangisi diyor? on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı ekonomisine ait gelişmelerdendir diyor. on dokuzuncu yüzyıldan bahsediyor. Kapitülasyonların devam etmesi, ev iş, el işi imalatların yoğunluk kazanması, dış borçların azalması, sanayide Avrupa rekabet edilmesi, işçi, işsizliğin azalması diyor. Evden devam edersek işsizlik azalır mı? Azalmaz. Tam tersine artar. Avrupa'da sanayide Avrupa ile rekabet ede, edemeyiz. Neden? Çünkü biz sanayi inkılabını gerçekleştiremedik. Biz sanayi inkılabını gerçekleştiremediğimiz için onlarla rekabet edebilecek güce gelmiyoruz. Dış borçlar azalır diyor. Azalmaz arkadaşlar. Daha fazla dış borç elde etmeye başlarız. El işi imalatların yoğunluk kazanması diyor. Yoğunluk kazanmaz. Zaten bunu ilk sorudan beri söylüyoruz. Diyoruz ki fabrika kurulduğunda daha küçük işte imalathaneler veya e, daha küçük neler işte atölyeler kapatılır diyoruz. Onu da eliyoruz. Ama Adana'da diyor ki kapitülasyonların devam etmesi. Kapitülasyonların devam etmesinden bahs yani bahsedebilirim. Çünkü ta Lozan Antlaşması'na kadar bunların ne olduğunu biliyorum. Devam ettiğini biliyorum. Biz kapitülasyonları neyle kaldırdık diye bir soru da gelebilir karşınıza. Lozan Antlaşması'yla kaldırdık diyeceğiz. O yüzden demek ki Lozan'da bin dokuz yüz yirmi üçte olduğuna göre biz bin dokuz yüz yirmi üçlere kadar aslında hangi olayla hala devam ediyoruz? Kapitülasyonlarla devam etmiş oluyoruz. O zaman cevabımız ne olacak? Adana olmuş olacak. Burada şunu bilmemiz lazım. Kronoloji bilgisi on dokuzuncu yüzyılda bileceğiz. bin sekiz yüzler falan diyeceğiz. Ona göre sorumuzu ne yapacağız? Yapacağız. Geldik beşe. Şimdi diyor ki sanayi inkılabının Osmanlı ekonomisine olumsuz etkisi bakımından aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Olumlu bir şey arayacağız arkadaşlar burada. Şimdi A'da diyor ki ekonomik alanda Avrupa'ya bağlılık artmıştır. İşsizlik azalmıştır. İthal mallar nedeniyle dış ticarette denge bozulmuştur. Küçük el tezgahları ve atölyeler kapanmıştır. Osmanlı Devleti Avrupalılar için önemli bir pazar haline gelmiştir diyor.
Ee, burada hani ekonomik anlamda Avrupa'ya bağlılık artmıştır diyor. Evet, bu zaten var. Bana sorun hani söylenemezi söylüyor. İşsizlik azalmaz. Hep en başından beri söylüyoruz. Tam olarak ne yapacak? Tam tersi azalacak. O yüzden cevap Bursa. Kolay bir soru olduğu için geçelim. Osmanlı Devleti Sanayi İnkılabı ile başlayan e, sanayideki olumsuzluklara karşı tedbir olarak aşağıdakilerden hangisine başvurmamıştır diyor. Şimdi tabii ki de şunu biliyoruz. Osmanlı Devleti sanayiyi geliştiremiyor, gerçekleştiremiyor ama ne yapıyor arkadaşlar? E, bunun için de tabii tedbirler alıyor. Çünkü çok fazla etkileniyor. Gerçekleştiremiyor ama çok fazla etkileniyor. Bunu biliyoruz. E, pazar, Osmanlı Devleti Avrupa'nın pazarı haline geliyor. Mesela Balta Limanı Anlaşması var. Osmanlı ekonomisine balta vuruyor. İleride bahsedeceğim. Şimdi bu gelişmeler yaşanınca Osmanlı Devleti de bir şeyler yapmak istiyor. Şimdi Düyun-u Umumiye'yi kurmak, Islah-ı Sanayi Komisyonu'nu kurmak, büyük sanayi kuruluşların kurulmasını sağlamak, yurt dışına öğrenci göndermek, Avrupa'dan teknoloji aktarımını sağlamak diyor. Şimdi Avrupa'dan e, teknoloji aktarımını sağlar. Yurt dışına öğrenci gönderir ki orada olup bitenleri kontrol edebilmek amacıyla veya oradaki gelişmeleri buraya getirebilmek amacıyla bunu yapar. Büyük sanayi kuruluşlarının kurulmasını sağlamak. Tabii çok büyük e, kurulmuyor ama Osmanlı Devleti'nde de fabrika olduğunu görüyoruz. Biz feshane falan var. Mesela bez kağıt fabrikaları, bez fabrikaları var, çini fabrikaları var. Hatta biz bunu Layla Devri döneminde bile ne yapıyoruz? İşliyoruz. Şimdi Islah Sanayi Komisyonu diyor. Bir komisyon kuruluyor sanayiyi ıslah etmek, yani düzenlemek için. Sanayide ne yapabiliriz, ne edebiliriz bunu konuşabilmek için. Tabii çok başarılı değil ama en azından bir tedbir gibi düşünebiliriz. Ama Adana'da Düyun-u Umumiye İdaresi diyor. Bunun Türkçesi, açıklaması Genel Borçlar İdaresi. Bu Osmanlı'nın kurduğu bir şey değil zaten. Bunu Avrupalı devletler kuruyorlar. Osmanlı Devleti ne yapıyor arkadaşlar? Osmanlı Devleti e, borçlarını ödeyemiyor. Diyor ki ben diyor ödeyemiyorum, iflas ettim. O zaman da Avrupalı devletler diyorlar ki biz de senin bazı vergilerini senden habersiz el koyarız. Doğal olarak el koyarız. Oradan biz onları ne yaparız? Borçlarımızı tahsil ederiz diyorlar. İşte böylelikle arkadaşlar hangi idareyi kuruyorlar? Düyun-u Umumi İdaresi'ni kuruyorlar. Demek ki bunun sanayi inkılabı ile pek bir alakası yok. O yüzden cevabımız ne olacak? Adana olmuş olacak. yediye geldik. Gelişmelerden hangileri Osmanlı ekonomisini olumsuz yönde etkilemiştir diyor. Kapitülasyonların genişletilmesi. Neydi kapitülasyon? Ticari ayrıcalık demek. Ondan da bahsedelim. Yani işte Almanya ve İtalya ticaret yapıyorsunuz. Birine uyguladığınız gümrük vergisi diğerinden daha az veya daha fazla olabilir. Az olana ayrıcalık gösterdiniz. Bunu genişletirsek biz olumsuz etkilenir miyiz? Olumsuz etkileniriz çünkü bu sefer yerli tüccar zarar görmeye başlar. Şimdi iki de Balta Limanı Ticaret Anlaşması. Bir kere bunu nasıl kodladık? Biz balta vurmaktan kodladık. Bu anlaşmayla beraber Osmanlı ekonomisine balta vuruluyordu. Çünkü İngiliz malları Osmanlı ekonomisinde çok etkili olmaya başlıyorlardı. Bizimkiler, yani bizim tüccarlar bundan olumsuz etkiliyorlardı, etkileniyorlardı. İkiyi de aldık.
İpek ve baharat yolunun Osmanlı Devleti'nin eline geçmesi diyor. Bu olumlu arkadaşlar. Biz burada, yani bunu yükselme döneminden hatırlayın. Kim ki bu ticaret yolları elinde bulundurursa o ticaret yollarını elinde bulunduran devletler zengin devletler olur. Osmanlı da elinde bulundurun, bulundurunca zengin oldu. O yüzden bir alacağız, iki alacağız. Cevabımız ne olacak? Denizli olmuş olacak. Evet, açılabilirse. Açıldı. Görmeniz açısından arkadaşlar onu da açmak istiyorum. Şimdi sekizde diyor ki sanayi inkılabı ile Osmanlı Devleti Avrupa devletlerinin önemli bir pazarı ve sanayileri için de gerekli ham madde kaynağı olan bir ülke haline geldi. Evet, bunu biliyoruz zaten. Üretip kime gönderiyorlar? Osmanlı'ya. Osmanlı'da bir pazar oluyor. Bir de ham madde için sömürüyorlar. Örnek Trablusgarp mesela. Aşağıdaki yargılarından hangilerinin, hangisinin gerekçesi olarak gösterilemez? Hangisi bunun gerekçesi değildir? Bakalım. Osmanlı ekonomisi yabancı sermayenin etkisi altına girdi. Kapitülasyonlar Osmanlı Devleti için büyük bir sorun haline geldi. Yerli üretici Avrupa'nın ucuz ürünleriyle rekabet edemedi. Avrupalı devletler Osmanlı'yı bir pazar, pazar olarak görmeye başladı. Osmanlı ekonomisi dışa bağımlı olmaktan kurtuldu diyor. Gösterilemez diyor arkadaşlar. Zaten cevabımızı ne yaptık? Hemen bulduk. Gösterilemez dediği için E şıkkında diyor ki dışa bağımlı olmaktan kurtuldu. Tam tersi, daha fazla dışarı, dışarıya bağlı olduğunu görüyoruz değil mi? Yani şu A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı, D şıkkı hep bağlı olduğumuzu gösterir. Burada da bağlı olduğumuzu söylüyor. Avrupa'ya bağlı olduğumuzu söylüyor ama soruda gösterilemezi soruyor. Geldik dokuza. Şimdi Osmanlı yöneticileri lonca üretimi, üretiminin on dokuzuncu yüzyıldan itibaren çöküntüye uğra- uğraması karşısında girişimlerinden hangilerinde bulunmuştur? Lonca neydi? Lonca teşkilatı neydi? Esnaf örgütü demekti. Belli e, malların alınıp satılması. Yani mesela işte örnek verelim, çantacılar, ayakkabıcılar, bunlar belli bir esnaf grubuydu. Bunlar bir birlik oluşturuyorlardı. Biz buna lonca diyorduk. Lonca çok işlerdi. Haksız rekabet önlerdi. İşte insanları e, belli bir fiyatın üzerinde bir şeyler satmalarını engellerdi. Yani fiyat koyma, belirleme söz konusuydu. Şimdi bu sistem on dokuzuncu yüzyılda çöküntüye uğradı. Neden çöküntüye uğradı? Çünkü sanayi devrimi yaşandı. Doğal olarak lonca teşkilatı çöktü. Bir de bazı sanayi ve ham maddelerin ihracının yasaklanması, iki de deri bez ve dokuma fabrikalarının açılması, üçte de müsaade uygulamasının kaldırılması. Şimdi burada müsaadeyle bir alakası yok. Müsaade neydi? Devletin işte, e, yöneticilere mallarına el koyması. Üçü eledik. Bazı sanayi maddelerin ihracının yasaklanması, yani e, satımını yasaklıyor. Doğal olarak bunları esnaflardan alacaksınız diyor. O yüzden biri aldım.
Deri, bez ve dokuma fabrikaları kuruyor. Yani kendi sermayesini oluşturmaya çalışıyor. E, ikiyi de alacağım. bir ve ikiyi aldım. üçü eledim. O zaman cevabım ne çıktı? Denizli çıktı. bir ve ikiyi aldım. üçü ne yaptım? Elemiş oldum. O zaman cevap Denizli. Niye biri alıyorum? Dediğim gibi ihraç yasaklanıyor bazı maddelerin. Bu da demek oluyor ki yani kendi esnafınızdan alın, dışarıdan almayın. Geldik ona. Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz altmışlı yıllarda Islah-ı Sanayi Komisyonu kurulmuştur. Bunun temel amacını bize soruyor. Bakalım. Yerli üreticinin Avrupa şirketleriyle rekabet edebilmesini sağlamak, devletin gelirlerinin incelenmesini ve düzene konmasını sağlamak, Avrupalı devletlerle olan ekonomik ilişkileri düzenlemek veya güçlendirmek, medreselerde eğitime devam ettirmek, el tezgahlarının sayısını artırmak. Bir kere sanayi, burada sanayiyle alakalı olduğunu bileceğiz. Sanayi düzeltmek, ıslah etmek gibi aklımıza gelsin Türkçesiyle. A'da diyor ki yerli üreticinin Avrupa şirketleriyle rekabet edebilmesini sağlamak. Burada şunu bileceğiz. Ee, biz sanayi gerçekleştiremedik ama yine de yerli üreticiyi ne yapmamız lazım? Ee, korumamız lazım. Doğal olarak bunları da koruyabilmek için sanayi adına ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye toplandığı için cevabımız Adana oluyor. Basit bir soru. Geldik on bire. Ee, Osmanlı Devleti'nde yerli esnaf diyor. on dokuzuncu yüzyıldan itibaren şirketleşmeye özendirilmeye çalışılmıştır. Bu amaçla aşağıdaki adımlardan hangisi atılmıştır diyor. Aslında soruları karıştırıp sormuşlar. Yani bir o taraftan bir bu taraftan sorulmuş. Şimdi bir önceki soruda çözdük. Islah Sanayi Komisyonu'nun kurulmasının amacı neydi? Ee, yerli esnafı, esnafı özendirmek ve onların da güçlenmesini sağlamaktı. O zaman bu amaç için neyi kurduk zaten? Hangi komisyonu oluşturduk? Islah-ı Sanayi Komisyonu'nu oluşturmuş olduk. Yani bu onuncu soru ve on birinci soru birbirinin devamı gibi. Şimdi Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyılda görülen girişimlerinden hangilerinin ticari alanda olumlu etkiler doğurduğu söylenebilir? A'da post, bir de posta nezaretinin kurulması, demiryollarının inşası ve kapitülasyonların sürdür, sürdürülmesi diyor. Şimdi burada posta nezareti kurulursa arkadaşlar ticarette yani e, iletişimi ne yapar? Sağlar, haberleşmeyi, iletişimi sağlar veya bir şeyin başka bir yere götürülmesi aracılığını ne yapar? Kolaylaştırır. E, demir yollarının inşasını da yine aynı şekilde kolaylaştırır. E, ticaret yapabilmeniz için mesela çok yüklü e, şeyler göndereceksiniz bu ülkeye. Demir yollarını kullanabilirsiniz. Mesela demiri bir yerden bir yere taşımak kolay değil. Burada demir yollarını kullanabilirsiniz. Bu ticareti geliştirir. Ama kapitülasyonların sürdürül-, sürdürülmesi olumsuzdur. Bu bizim, yani kapitülasyonun sürdürülmesi bizim ekonomimizi olumsuz etkiler. O yüzden arkadaşlar kapitülasyonların sürdürülmesi e, olumlu etki doğurmaz. O zaman biri aldık, ikiyi aldık, üçü almadık. Cevabımız ne çıktı? Denizli çıkmış oldu.
Şimdi bu sermaye ile ilgili konu, konu değerlendirme testiydi. on iki tane soru vardı. Yine bu, bu şekilde bazı değerlendirme testlerimizi çözerek devam edeceğiz arkadaşlar.